Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda bir misafirim var arkadaşlar. Benim çok sevdiğim arkadaşım Elif var. Hoş geldin Elif.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Akasya, Akasya Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, bir çekiliş videomuz var. Ve bugün yanımda sesli olarak en yakın arkadaşım Elif de var. Ee, Elif, ben sana verdiğim binek kırmızı başlıklı tilki var. Ee, evet, onu göster. Üstüne binebilirsin.
Arkadaşlar bu çekiliş için olan kırmızı başlıklı tilki bu çekiliş için. Ve aklımdaki de Neon Kedi de çekiliş için. Yani iki kişilik çekiliş ve çekilişin şartları da var.
Evet. Gördüğünüz Evet, gördüğünüz gibi bu da binek arkadaşlar. Elif sen de göster.
Gördüğünüz gibi böyle.
Arkadaşlar e, ben de şu an bug olduğu için Elif normal yürüyor gözüküyor. Fakat üstüne bindi ama, ama gerçekten de binek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere benim kanalıma abone olmak, videoma like atmak ve son üç videoma like atmak. Ben zaten videolarımın görüntülenme sayısından abone sayımı ve like sayımı bildiğim için yani bunu anlamak çok kolay olacak. Yorumlardan da kaç kişinin e, katıldığını anlayabilirim. Bu arada yanıma ablam da ışınlandı. Bir dakika, onu şu şekilde yazacağım. E, yazalım.
Video oyunu.
Video. Bugün kanalım için bir video. Ablam da burada arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar e, şey Elif yorumlara e, ne yazsınlar?
Arkadaşlar şartları ben tekrarlıyorum. Akasya Oyunda kanalına abone olmak birinci görev. İkinci görev Akasya Oyunda kanalında en son çekilen üç videoyu beğenmek. Üçüncü görevde yorumlara P K X D ismini ve numarasını yazmak ve bu numaranın süresi haftaya, yani haftaya çekilişi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Elif doğru söylüyor. Yalnız e, şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. E, sakın gerçekten ben katıldım, ben böyle yaptım, ben şöyle yaptım. Hırsızlık falan yapmayın arkadaşlar. Gerçeği söyleyin lütfen. Ben zaten anlayacağım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Umarım.
Görüşmek üzere. Bay bay.